Merhaba arkadaşlar. Bugünkü programımızda bir önceki programımızın aynısını yapacağız. 7 adet 1 ile 6 arasında rastgele sayı üretip bunların kaçının 3'ten büyük olduğunu ekrana yazdıracağız. Öncelikle bir değişken ihtiyacımız var. İ olsun. Ardından bir for döngüsü için bir değişken ihtiyacımız var. Ve bir de sayaç değişkene ihtiyacımız var. Sayaç değişkenimizin ilk değeri 0 olmalı arkadaşlar. Ardından srand time null komutunu kullanıyoruz. Ardından for döngümüzü açıyoruz. For a eşittir 1'den başlasın. A küçük eşit oluncaya kadar 7'den a'yı birer birer arttırsın. Ardından rand mod 6 artı 1 diyoruz. Tabii ki de i eşittir rand. Altına da ekrana yazdırıyoruz. %d virgül i diyoruz arkadaşlar ve programımızı bir çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi 7 adet rastgele sayımızı yazdırdı. Fakat şunun arkasına ters slash t koyar isek daha güzel duracaktır. Evet, gördüğünüz gibi. Peki burada 2, 4, 5 tanesi 3'ten büyük. Bu 5 tanesinin altında 5 adet sayımız 3'ten büyüktür diye yazsın. Onun için de arkadaşlar for döngüsünün içine bir if ekliyoruz. If'in yani if eğer demek, eğer şartımızı yazıyoruz. Yani şartımız i büyük ise 3'ten gelip burada sayacı bize arttırsın. 1 arttırsın. Burada misal i burada rastgele sayıda 5 verdi. Alttan printf'i 5'i yazdırdı ve aşağı geçti. Eğer 5 3'ten büyük mü? Evet, büyük. O zaman sayıcı 1 arttırdı. Sayıcımız 1 oldu. 1 oldu. Bu şekilde for döngüsü dönerek sayıcımızı en son topluyor. En son 7 adet yazdıktan sonra kaç tane yazdıysa for döngüsünden çıkıyor. Biz onu ekrana yazdıracak. Printf %d kadar 3'ten büyük sayımız vardır desin. Fakat şunun en başına arkadaşlar ters slash n koyar isek bize aşağıya yazdırır. Şuraya sayaç diyelim. Ve programımızı çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 ve 5.
2 kadar, şu kadarı değil de 2 adet diyelim veya 2 tane diyelim. 2 tane daha iyi. Gördüğünüz gibi 3 tane 3'ten büyük sayımız vardır. 5, 6 ve 5. Tekrar çalıştıralım. Bir tane 3'ten büyük sayımız vardır. O da sadece 5. Bugünlük dersimiz buraya kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.